Yine bir keşif turu için sabahın erken saatlerinde buluşma noktasına doğru yol alıyoruz. Havada tatlı bir yağmur seyrediyor. Buluşma noktamızda derneğimize ait ve adına Karakaçan dediğimiz römorka demir atlarımız yükleniyor. Bugün Gelibolu'ya bağlı Çokal Köyü yakınlarındaki Çokal Baraj Havzası'nda bir keşif turu yapacağız. Gökyüzünde akşamdan kalma bulutlar yavaş yavaş dağılmakta. Ekip neşeli, heyecanlı bir şekilde yola çıkmaya hazır. Demir atlar yüklenmiş. yirmi yedinci alay yürüyüşlerimiz sırasında konuk olduğumuz Evreşe beldesinde bir çay molası ve sohbet ile birlikte faaliyet hakkında ayrıntılı notlar paylaşılıyor. Karakaçan önde, biz arkada hedefe doğru kilitlendik. Çokal köyüne varıyor, kahvedekilerin meraklı bakışları altında demir atlarımızı Karakaçan'dan indiriyor ve sonra çay içerken onlara ne için burada olduğumuzu anlatıyoruz. Ve keşif turumuz için pedallar köy içinden dönmeye başlıyor. Bakalım bugün nasıl bir coğrafyada soluk alacağız. Köyün hemen çıkışından itibaren toprak yola giriyoruz. Başlangıçta inişli bir eğim var. Kritik yol ayrımlarında ekibin toplanması gerek. Bu noktalarda öncü artçı ile göz temasını sağlamak zorunda. Bir kritik dönüş noktası daha. Burada da yolun akış seyrinden başka bir yere sapıyoruz.
İşte yolların gittikçe daralıp birer patikaya döndüğü yerlere geliyoruz. Kurt, domuz, çakal gibi yabani hayvanların ya da koyun, keçi gibi küçükbaş sürülerin açtığı patikaları kullanıyoruz. Tabii ki hep demir atlar bizi taşıyacak değil. Pedalların dönmediği yerlerde biz onu taşıyoruz. Meşe pırnalları ve o karaçalılar bu tür parkurların en sıkıntılı yerleri sayılır. Ah o karaçalılar yok mu? Şarkılarda denildiği gibi ve hatta az bile. Kuvvetli rüzgar devam ediyor. Ortam biraz açılmaya göz. Karaçalılar sarı yapraklarıyla sonbaharı ilk karşılayan ağaç türleri. Bu yüzden fark edilmesi kolay olsa da içlerinden geçmek hiç de öyle değil. Nispeten geniş bir alana geldiysek orası bizim için Taksim Meydanı oluyor. Bu biraz soluk, biraz da durum değerlendirmesi demek.
Keşif turları önceden çalışılan fakat araziye girildiğinde yön merkezli hedef ve büyük oranda doğaçlamayla ilerlediğimiz turlar. Bu keşif turları ile Trakya ve Marmara'nın birçok bölümünde neredeyse pedal basmadığımız nokta kalmadı sayılır. Hedef belirlediğimiz projenin de ucu açık. Türkiye'de pedal basmadık patika kalmayacak. Yeni yerler, yeni patikalar, elbette yeni maceralar demek.
Kurumuş be.
Boyama değil mi? Ay ne kadar.
Bu kadar güzel olmaz ha. Bunu seri şeye, doçek he?
Biz de öyle oluyoruz ha. Kuruyunca biz de öyle oluyoruz.
Doçek evine koyalım.
Ya, ya lütfen.
İçi var mı altı?
Hiç daha Var.
Keşif turlarının en önemli kriterlerinden birisi de ekip ve takım ruhunun olabildiğince canlı tutulması. Lojistik imkanlarının olmadığı bu coğrafyalarda birlikte bir takım gibi hareket etmek çok önemli. O yüzden antrenman turlarımızda bu noktalara özel bir önem veriyoruz. Hiçbir faaliyetimizi miş gibi tabir edilen bir şekilde yapmıyor, bisikletin ve doğanın tüm gerçeğini faaliyet sırasında sonuna kadar yaşıyoruz. Eğer bir faaliyet sahte, göstermelik, yapıyormuş gibi olacaksa daha baştan eleni veriyor. Deyim yerindeyse faaliyetlerimizde reklam kokan hareketlere gerek duyulmuyor.
Değil mi?
İbrahim bak. Bu güzel ses.
Kaskı öyle çıkarmamışım. Ne kadar rahatım.
Ye. Beğenirsen.
Tak kafana devam et.
Çaylar nerede? Ekmek mi? Çay yok mu? Mercimek ekmeği.
Çay.
Çay.
Çeşmebaşı. Eğer suyu akıyor ve yakınlarda çok fazla tarla yok ise suyu rahatlıkla içilir. Zaten arazinin ortasında bir su bulunduysa yanına uğramadan geçmek olmaz. Kara asfalta ulaştık. Öyle yerlerden girip çıktık ki arkadaşlar nerede olduğumuza dair fikir beyan ediyorlar. Artık başladığımız yere dönme zamanı. Çokal Köy Kahvesi'nde bir keşif turumuzu daha bitiriyoruz. Sonrasında demir atlar Karakaçan'a yüklenecek ve turu bir yemekle taçlandıracağız.
Bana böyle vermişsin dersin.
Yolumuz üzerindeki Kocaçeşme Güner Lokantası'na uğrayacağız. Ekip zorlu tur sonrası oldukça keyifli.
Zafer şimdi alabilirim çocuğu.
Ben Allah'tan forma yok bende.
Sen baban getirdi.
Sigara şöyle yanaşmıyor bana. Ben forma var biliyorum.
İlkay gibi gülüyor ya.
Döndük yaşadığımız yere. Yeni bir maceraya kadar tüm anılar capcanlı içimizde ve sohbetlerimizde. Yeni maceralarda buluşmak üzere diyoruz.